kolaylaştıran bir faktör oldu. Rakip generallerden bazıları Selçuklularla işbirliği yaptılar. Malazgirt Bizans direnişini tamamıyla kırmış oldu. Bundan sonra bütün Anadolu Türkmenler önünde açılmış bulunuyor. Malazgirt'in tarihi önemi buradadır.
Böylece Anadolu'nun yerleşme tarihinde ülkenin tümüyle Türkleşmesine yol açan yeni bir dönem başladı. Birbirlerinden bağımsız askeri önderlerin yönetimindeki çeşitli Türk boyları kuzeyden, Azerbaycan'dan Anadolu topraklarına girdiler ve Ege'ye kadar yayıldılar. Bunların yerleştikleri bölgeler sosyal geleneklerine göre beylerinin adını aldı. Kapadokya'da Danişmentiler, Doğu Anadolu'da Saltuklular, Diyarbakır çevresinde Artuklular beyliklerini kurdular. Batı uçlarında Kutalmışoğlu Süleyman Şah, bu akıncı kuvvetlerinin başına geçerek Anadolu'da kendisi için yeni bir ülke kurmak idealini benimsedi. Büyük Selçuk tahtını ele geçiremediği için hiç olmazsa burada Anadolu'da yeni bir devlet kurabilirdi. Malazgirt'ten kısa bir zaman sonra 1075 yılında İznik'i fethetti ve payitaht yaptı. Bizans bu kadar yakınına gelerek İznik'te devletini kuran Süleyman Şah'ın yarattığı büyük tehlike karşısında Hristiyan dünyasına başvurdu. Hristiyanlığın bir kalesi olan İstanbul'un tehlike altında olduğunu duyurdu. O zaman Avrupa, ekonomi bakımından çok gelişmiş olan İslam dünyasından geriydi. Yağma hırsıyla ve Hristiyanlık Haçlı ideolojisiyle Avrupa'dan büyük Haçlı kitleleri harekete geçti. Haçlı ideolojisi sözde Bizans'ı, Hristiyanlığı kurtarmak, Filistin'i almak, İsa'nın mezarını kurtarmak gibi Gaza'nın karşı ideolojisiydi. İlk Haçlı seferleri doğrudan doğruya Filistin'e yönelmişti. Selçuklular 1097 yılında Haçlıların İznik'i ele geçirmelerini ve tekrar Bizans'a geri vermelerini önleyemediler.
Bundan sonra Batı Anadolu, Haçlıların yardımıyla tekrar Bizans'ın eline geçti. Konya'ya kadar gerileyen Anadolu Selçuklu Sultanlığı'nın merkezi Konya oldu. Bu gerileyiş Anadolu'daki Türkler için kötü olmasına karşılık bir zamanlar Selçuklu Sultanı Süleyman Şah'ın İznik'te hakim olmuş olması Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesine hız kazandırmıştır.
Eskişehir, Bitinya bölgesindeki Türkmen kabileleri Süleyman Şah'ın payitahtı olan İznik'i geri almak, Süleyman Şah'ın devletini canlandırmak için çalışacaklardır. İznik, buradaki Türkmenler için yeniden fethi gerekli bir kutsal hedef olacaktır. Osman Gazi'nin etrafında toplanan uç savaşçılarının son gayesi İznik'i geri almaktı. Osman, en eski Osmanlı rivayetlerinde kendi soyunu Süleyman Şah'a bağlar. Tabii bunun aslı yoktur. Fakat onun hangi siyasi geleneği benimsemiş olduğunu göstermesi bakımından bu nokta çok önemlidir.
Bir hanedana bağlı olmak ya da onun soyundan gelmek, öteki beyler karşısında Osmanlı hanedanının saygınlığını yükseltmek açısından çok önemlidir. İleride üç kıta üstünde yüzyıllarca hüküm sürecek Osmanlı Devleti'nin temellerinin hangi ilkeler üzerine oturması gerektiği daha Osman Gazi döneminde ortaya çıkmıştı. 1180 yılında Anadolu Selçuklu Sultanlığı'nın batı sınırları Eskişehir üzerinden Isparta, Denizli ve Beyşehir bölgelerinden geçiyordu. Selçuklular Bizans'ta olan sınırlarına Türk boylarını yerleştirerek uç beylikleri kurmuşlardı. Bu beylikler önderleri yönetiminde sınırları koruyor, aynı zamanda Bizans arazisi içine gaza akınları yaparak yeni topraklar kazanıyorlardı. Kuzeyde ise ilk Anadolu fatihlerinden birisi olarak Gaza'yı temsil eden Danişmentoğulları büyük bir kuvvet halinde sınırlarını Amasya ve Tokat'a kadar genişletmişlerdi.
Fakat zamanla Konya Selçuklu Devleti, Danişmentileri kendi egemenliği altına alarak güç kazandı. Anadolu Selçuklu Sultanlığı'nda var olan bazı üstün nitelikler, diğer beylikler karşısında onun merkezi bir güç olarak iyi teşkilatlanmış, otoritesini her tarafta kabul ettirmiş bir devlet olarak ortaya çıkmasını sağladı. O dönemde devlet kurucusu ya da devletin sahibi olarak hanedanların önemli bir yeri vardı. Anadolu Selçuklu Sultanlarının daha sonra kurulan beylikler üzerinde egemenliği, Selçuk Hanedanlığından gelmesinin bir sonucuydu. Beyler karşısında sahip olduğu bu saygınlık, Konya'daki Selçuklu Sultanı'nın diğer Türkmen kabileleri karşısında hükümdar olarak tanınmasını sağlamıştı. Zamanla Konya Selçuklu Sultanı, İslam dünyasının her tarafından gelen bürokratlar sayesinde güçlü bir merkeziyetçi, bürokratik idare kurmayı başardı. İşte bu merkeziyetçi, bürokratik idare sayesinde Konya Sultanlığı 12. yüzyılın sonlarına doğru Anadolu'daki Türk Birliği'ni gerçekleştirdi. Anadolu Selçuklu Devleti, İslam kültürünün en yüksek kurumlarıyla İslam devletlerinin en medenilerinden ve en kuvvetlerinden biri olarak ortaya çıktı.